Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve şimdi biz sizlerle Konya'ya gidiyoruz. Size bir Konya vlogu çekmek istedim. Burada treni bekliyorum ve tren en sonunda birkaç dakika içinde geliyor <laughs> ve artık yolculuğumuz başlıyor. Arkadaşlar biz trene bindik. Şöyle göstereyim şimdi size çevreye insanlarla yolculuk başlıyor. Tren üç yüz kilometreye kadar çıkıyor ama o hızı asla hissetmiyorsunuz. Hızlı trenle hem hızlı hem de rahatça gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, gelmek isteyenlere, bir yere gitmek isteyenlere hızlı treni tavsiye ederim. Yanımıza böyle abur cuburlar aldık ve çay aldık trenden de yiyip içip Konya'ya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, evde dinlendikten sonra yürüyüşe çıkıyoruz Hatice teyzeyle. Konya'daki Kanyon Park'a geldik ve orada üçümüz <laughs> birazcık yürüyoruz. Daha sonra Esra abla geldim. Onunla birlikte de bir tane kale gibi bir yere çıktık ama ne kalesiydi adını unuttum. <laughs> Öğrenirsem altta, altta bir yerde açıklamaya yazarım. Bir, bir tane kaleye geldik. Şimdi geri iniyoruz. Size kamerayı çevireyim. Şu an <laughs> annemin kafası gözüktü kamerada. Neyse, böyle etraf güzelmiş. Ben beğendim. Arkadaşlar havlu bağlama işinde ip için denemeye gidiyoruz şimdi. Şu an karanlıkta gözükmüyor durum. Evet, şimdi iniyoruz. Bu Hamdi abininki burası.
Deneyelim. Artık havluları yapma zamanı geldi arkadaşlar. Düğüne hazırlık yapıp ve havluları ayarlıyoruz. Ben biraz arabaya gidip geldim. Havluları boyunu ölçtüm. Düğün evi hazırlıklarına tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Düğün evi olduğunu belli et. Burada sarma, burada sarma. Burada poğaça. Bunlarda hep poğaça var arkadaşlar. Böyle. Hazırlıklar. Ay çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakın.
Tamam. Şimdi
Olalım.